Çok güzel bir etkinlikti. Çok memnun kaldım. Arkadaşlarla Mevlana Türbesi'ni gezdik. Aynı şekilde Alaaddin Camisi'ne uğradık. Çok güzeldi oralar. Karatay Medresesi vardı sanırım. Orası da gayet güzeldi. İşte tarihi eserler olsun, geçmişten kalan şeyler olsun. Bayağı ilgimizi çekti yani. Bence bundan sonra etkinliklerin devam etmesi çok güzel olur. Ee, zaten bir arkadaşımın da önerisiyle katılmıştım. Çok da memnunum açıkçası. Zaten Konya'ya yeni geldim, İstanbul'dan geldim. Ee, Çok mutluyum aslında üye olduğum için. Böyle hani çok da fazla bir şey beklemiyordum ama hani girdikten sonra aslında arkadaşlar olsun, çevre olsun, etkinlikleri falan olsun o kadar güzel ki yani bence hani eğer insanların şans, yani şansı varsa hani o fırsatı yakalarlarsa bence katılmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Ben şehir dışından geldim. Tokat'tan e, Konya'ya ilk defa geldim. Yaklaşık üç hafta oldu herhalde buraya geleli ve son üç haftadır geçirdiğim en güzel, en kaliteli gün bence bugündü gerçekten. Konya'da gidebileceğimiz her yere gittik. E, Mevlana'ya gittik, Sile'yi gezdik. İmkanı yoktu benim Sile'ye tek başıma gitmemin eğer Selçuklu Gençlik Meclisi olmasaydı. Haberim bile yoktu öyle bir yerin olduğundan. Ama gerçekten günün artık az solist diyeyim en son gelir. Mükemmel bir yerde Konya Tropikal Kelebek Bahçesi. Ben mavi morfoları çok severim. Farkında değilseniz bunları da göstereyim. Bayılırım. Bir tanesi çantamın üzerine kondu tam girişte. Arkadaş çekti çok sağ olsun. İnanılmaz güzel bir andı. Gerçekten herkese çok teşekkür ediyorum bu organizasyonu düzenleyene.
Bizler Selçuklu Belediyesi Gençlik Meclisi ailesi olarak etkinliklerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Bu kapsamda gerçekleştirmiş olduğumuz, yeni üye olan arkadaşlarımıza yönelik gerçekleştirmiş olduğumuz, her yıl düzenlemiş olduğumuz Şehrimi Tanıyorum projesinin bu seneki ilk etkinliğini geride bırakmış olduk. Bu etkinlikle beraber Mevlana Müzesi, Karatay Medresesi, e, Alaaddin Camii, Sille ve son olarak Kelebekler Vadisi'ni gezme fırsatı elde ettik. Ve çok güzel geri dönüşler de aldık arkadaşlardan. Bizlere bu fırsatı tanıdıkları için başta Sayın Ahmet Pekyatırmacı Başkanımız olmak üzere ve e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.